Kötücül düzen kuranların meclise ve kamuoyuna karşı ordu ile yapmak istedikleri gösteri. Efendiler, milletvekili olan Genelkurmay Başkanı ve komutanlar, siyasayla uğraşan kimselerin orduda bulunmasındaki sakıncayı anlayıp, bu yoldaki önerimi iyi karşıladıktan ve bana karşı güvenlerini fiili olarak gösterdikten sonra, Cevat ve Cafer Tayyar Paşaların müfettişlik ve komutanlıkta kalmaları uygun görülemezdi. Bunun için hemen askerlik görevlerine son verildi. Yerlerine gerekenler atandı ve durum Milli Savunma Bakanlığı'nca bütün orduya bildirildi. Kazım Karabekir ve Ali Fuat Paşalara Milli Savunma Bakanlığı'nca bir buyruk verilerek yerlerine atanan kişilere müfettişlik görevlerini yöntemine göre teslim edip sonucunu bildirdikten sonra meclise girebilecekleri ve yasama görevlerine başlayabilecekleri bildirildi. Bu durum Başbakanlıkça Meclis Başkanlığı'na da resmi olarak bildirildi. Meclise girmiş olan Kazım Karabekir ve Fuat Paşalar meclisten çıkarıldı. Fuat Paşa askerlik görevini sona erdirmek üzere yeniden Konya'ya gitti. Kazım Karabekir Paşa yerine atanan Sarıkamış'taki komutanın göreve başlayışına değin meclis dışında kalmak zorunda bırakıldı. Milletvekilliğinde kalmak isteyen iki komutanın ordu ile ilgisi kesildi. Böylece kötücül düzen kuranların meclise ve kamuoyuna karşı ordu ile yapmak istedikleri gösteri meydana çıkarıldı. Efendiler, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dört günü meclisin ikinci yıl dönümü olması dolayısıyla oturumu ben açtım. Yöntem gereğince söylevimi verdim. Ben başkanlık kürsüsünden ayrıldıktan sonra Fevzi, Fahrettin, İzzettin, Ali Hikmet, Şükrü Naili Paşaların milletvekilliğinden çekilme yazıları ve Başbakan İsmet Paşa'nın ordudaki komuta değişikliğiyle ilgili otuz bir on bin dokuz yüz yirmi dört günlü yazısı sıra ile okundu. Meclisin beş Kasım günü toplanacağı bildirilerek oturuma son verildi. Efendiler, Kazım Karabekir Paşa bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dört günlü bir yazı ile Meclis Başkanlığı'na başvurarak Milli Savunma Bakanlığı'nca kendisinin meclise katılmasının yasaklandığından yakındı. beş Kasım günü mecliste okunan bu yazıda Kazım Karabekir Paşa diyordu ki, çekilme yazısını verişimden beş gün sonra otuz on bin dokuz yüz yirmi dört Cuma günü geceliğin Milli Savunma Bakanı'nın yerime atanan komutanın Sarıkamış'tan gelmesine değin beni meclise katılmaktan alıkoymak isteyen bir yazısını aldım. Yazı şu cümle ile sona eriyordu. Bununla birlikte bu konuda yetkili olan Yüksek Meclis'in kararını beklediğimi saygı ile bildiririm.
Kazım Karabekir Paşa o gün Milli Savunma Bakanlığı'na da yazdığı bir yazıda, görevi teslim gibi uydurma bir nedenle belirsiz bir süre yasama görevime başlamamaklığım bildiriliyor. Çekildiğim gün yerime atanan komutanı beklemek söz konusu edilmemişti. Beş gün sonra bilmem niçin böyle bir uydurma neden ortaya çıkarıldı. Meclise katıldıktan sonra geçici de olsa yeniden bir görevi kabul etmek hem kendi isteğime hem de Büyük Millet Meclisi'nin kararına bağlı olduğundan durumu Meclis Başkanlığı'na yazdığımı bilginize sunarım, diyordu. Efendiler, ordumuzun yükselmesi ve güçlendirilmesi için tasarılar sunduğundan söz eden ve onlar dikkate alınmadığı için üzüntüm ve kaygım çok büyüktür diyen eski müfettiş paşa, yurdun üçte birini kaplayan koskoca bir orduyu gönlünün istediği anda beş satırlık bir yazı yazarak başsız bırakmanın nedenli hafif ve ordunun yükseltilip güçlendirilmesi bakımından temel olan disiplini ne kertede bozucu bir davranış olduğunu kavramış görünmüyor. Dikkate alınmadığını savladığı rapor ve tasarılarıyla yapamadığı işi, devletin kesin süreli bir nota aldığı ve bundan dolayı olağanüstü toplantıya çağırdığı mecliste yapmaya kalkıştığını ileri süren müfettiş paşa, kendisi gibi davranan arkadaşlarıyla birlikte pek elverişsiz bir zamanda orduya ne kötü bir kargaşa örneği gösterdiğini anlamak istemiyor. Ordumuzun yükselmesi için ileri sürdüğü düşünce ve görüşlerinin beğenilmemesine gücenen kişi, askerlik görevini teslim etmenin yasa buyruğu olduğunu, ordu yönetiminin ve disiplininin esenliği için bu görevi yapmak zorunda olduğunu bilmez gibi görünüyor. Üzerindeki askerlik görevinin sona erdiğini meclise resmi olarak bildirecek makamın, ona bu görevi veren makam olması gerektiğini dikkate almıyor. Efendiler, Kazım Karabekir Paşa'nın meclis başkanlığına sunduğu yazıdan sonra Başbakanın bir yazısı ile iki ekide okundu. Başbakan Paşa, Karabekir Paşa'nın Milli Savunma Bakanlığı'na yazdığı yazıyı ve bakanlığın bu yazıya verdiği karşılığı olduğu gibi meclise sunuyordu. Milli Savunma Bakanı, Kazım Karabekir Paşa'nın ileri sürdüğü düşünce ve savların doğru olmadığını açıkladıktan sonra ona ordu müfettişliği ile ilgili görevleri ve gizli belgeleri yerine atanan komutana kendisinin teslim etmesi ve sonucunu bildirmesi buyruğunu yeniliyordu. Acaba bu son uyarmadan sonra eski müfettiş paşa anlamış mıdır ki yurdun savunması için ordusuyla ilgili önemli görevi ve gizli belgeleri devlet onun kendisine emanet etmiştir.
Onları devlete karşı sorumlu olacak komutan gösterilmeden kendiliğinden istediğine teslim etmesi büyük bir suçtur. Ağır yasa hükümleri uygulanmasını gerektirir. Bunları anlamış mıdır?
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.